Aşk bütün varlıkları teşkil eden unsurdur, oluşturan. Aşkı dile aşıktan inayettir sana. Aşkı diyor aşıktan iste. O zaman Allah'ın inayeti olur sana. Yani gidip de misal e, ayakkabı alacaksın. E, fakat gidip de elbiseciden ayakkabı istersen adamı gülerler. Misal veriyorum yani. E, veya bir e, karpuz alacaksın. Fakat onu gidip de sen kalkıp e, ekmekçiden, fırıncıdan istersen adama gülerler. Misal yani bunlar çoğaltabilirsiniz. Demek ki diyor ki burada bakın, sari olup pardon aşk bil cümle varlığı teşkil eden unsurdur. Aşkı dile aşıktan inayettir sana. Sari olup haller kalpten kalbe geçici. Haller kalpten kalbe geçer. Üstadım da çok söylüyor ya bunu. Ehli aşkın halleri sirayettir sana. Seversen aşığı hali sirayet eder. E, sapı seversen hali sirayet eder. <laughs> Aşığın halleri de aynen sirayet edicidir. Geçici ve bulaşıcıdır. Tabii çok söz söylenebilir buralar için ama biz şiirimiz de biraz uzun. Hızlı hızlı geçiyorum inşallah. Aşk muhabbet gönüllerin gıdasıdır daim. Tadar isen aşkı hüdadan lezzettir sana. Aşkı tadarsan bizzat Allah tarafından ikram edilen bir lezzettir sana. Aşk kavidir misali muhkem kale gibi. Aşk bir kale gibi. Yok yıkılmaya imkan, dirayettir sana. Aşka ulaştığını seni kimse yıkamaz. Kale gibi dirayet elde edersin. Lezzeti aşkı bilmez zümre-i gafilan. Bildiysen lezzetini aşkı nimettir sana. Derse biri aşktan beri dur hele, sakın ha sakın bu bir hakarettir sana. Biri aşktan, aşıklardan uzak dur derse bil ki o sana hakaret ediyor, bil ki sana ihanet ediyor adam. En büyük ihaneti yapıyor sana. İnsan en bu dünyada en büyük devlet ulaşabilen devlet aşk devletidir. Aşk nimet. Başka bir nimet yok kardeş. Eğer ki hüda açtıysa aşk yolunu, biri de seni çekiştiriyorsa gel, gel oradan diye en büyük ihaneti yapıyor sana. Dikkat et. Dostun değil o. Bil kadri kıymeti aşkı cevher gönlünde, aşk dünyayı ahirette siyanettir sana. Aşk dünyada da korur, ahirette de korur, senin koruyucun olacaktır. Aşk siyanet demek, korumak demek arkadaşlar. Menba aşk Kur'an-ı Zülcelal'dir kat'i. Aşkın menbaı kaynağı Kur'an-ı Zülcelal'dir kat'i. Hadim olmak Kur'an'a hoş, sünnettir sana. Kur'an'ın hizmetçisi olmak,